Merhaba sevgili bilgisayar izleyicileri. Şimdi size bilgisayar hakkında Microsoft Word belgesi ve sarı klasörde nasıl yani en iyi bilgileri göstereceğim size. Şimdi başlıyor. Dup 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 dup. İlk önce yeni bir klasörümüzü açalım. Yani benim bir yüzümü görün, içinizde kalmasın. Yok yok. Şimdi yeniye giriyoruz. Bakın şimdi. Sağ tuş. Ay sol tuş. Ne diyeyim? Ha, sağ tuş. Bu. İlk önce buna tıklıyoruz. Şimdi ona ben yardımcı tuş diyorum. Sonra yeni. Yeniye tıklıyoruz. Yukarıda sarı klasör. Adı abudubu abudubu. Sonra düzeltelim. Şimdi gördüğünüz gibi boş bir klasör. Klasörüme ilk önce yine sağ, sağ tuşa basıyoruz. Ve yeniye giriyoruz. Bakın şimdi. Microsoft Microsoft Office Word belgesi. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi ona tıklıyoruz. Bir tane Microsoft, bunu da abu dubu dubu dabu yapalım. İşte. Sonra çıkıyoruz klasörden. Google teyzemize giriyoruz. Giriyoruz Google teyzemize. Buradan resimler buluyoruz. Mesela bilgisayar resimleri. Bilgisayar. Görüyorsunuz, yazdım. Görsellere giriyorum şimdi. Bilgisayar yazdım. Görseller. Ben bunu seçeceğim. Şimdik, şimdik. Resmi görüntüle. Ve yine sağ tuş. Ve resmi farklı kaydet. Şimdi gördüğünüz gibi burada böyle çıkıyor. Benim klasörüm masa üstünde. Ne yapmıştık klasörün adını? Abdubu dubu dabu. Burada tıklıyoruz. Aça basıyoruz. Kaydet. Ve böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Çıkıyoruz Google teyzemizden. Ve giriyoruz klasörümüze. İlk önce Gördüğünüz gibi klasöre yüklendi. Ve bekleyin bir dakika. Ve klasöre yüklenince Microsoft Office Word belgemizi açıyor. Şimdi bundan çıkabiliriz. Aslında çıkmayı abu dubu yapmıştık bunu. Evet, giriyoruz. Ve şimdi ekle resim. Görüyorsunuz değil mi? Masa üstüne giriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi masaüstü ve aşağı iniyoruz. Benim klasörüm çıktı. Sonra ekleye basıyoruz. İyi bilgisayar. Evet. Ekle. Maşallah. Resmimiz azıcık danaya benzer bir şey çıktı da. Şimdi şu kenarlarından, çapraz yerlerinden küçültebiliyoruz. Resmi başka bir yere taşımak istiyorsak aynı böyle. Aa, bir şey böyle de şey yapabiliyoruz. Böyle adını unuttum.
Uzaltabiliyoruz.
İşte uzaltabiliyoruz. Sonra bunu böyle yanlara götürmek istiyorsak metni kaydırma. İlk öncelikle biçime giriyoruz. Durun azıcık ben teknik konuştum ama. Bakın şimdi buna tıklıyoruz resmimize, biçim çıkıyor. Biçime basıyoruz ve metni kaydırma, kare ve istediğimiz yöne böyle götürebiliyoruz. Şimdi Microsoft Word belgesinde size böyle bunu keselim bir. Bakın şimdi mesela ben bir şey yazdım. Bunu büyütmek istiyorum. İlk önce öyle mavi yapıyoruz onu. İstediğimiz kadar hayvan gibi büyütüyoruz. Ay bunu ben kırmızı yapacaktım diyorsanız da şöyle yapıyorsunuz. Ay ben bunun yanlarını çizecektim diyorsanız da Böyle yapıyorsunuz. Ay ben bunu yan yapacaktım diyorsanız da böyle yapıyorsunuz. Ay ben bunu düz yapacaktım diyorsanız, ay kalın yapacaktım diyorsanız böyle, altı çizik yapacak diyorsanız böyle oluyor. Azıcık teknik konuştum, kusura bakmayın. Yani burada video çekiyoruz, azıcık heyecan yapıyorum da. Şimdi ne şimdi? Çıkalım bir. Bakın şimdi. İlk önce bakın şu şu düğme Pusberg, bir ilk önce buna, sonra yanındakine basınca resmi kopyalıyor. Sonra giriyoruz Microsoft Word belgemize ve basıyoruz sağ tuşumuza. Yapıştır diyoruz ve ekranımız çıkıyor. Yani yapıştırdığım için anlamadığım anladığınız kesin. Neyse. Şimdi bunu bir çıkalım. Ve klasörümüzü kapatıyor. Klasörü de silmeyi de göstereyim. Bakın. Del. Del tuşuna basıyoruz. Ve böyle bir yazı çıkıyor. Ya mouse'la ya da böyle Enter'a basarsak bir bakıyoruz silinmiş. Böyle niye silindi diye ağlamak yok. Böyle yaparsanız işte silinir. Ya da yeni bir klasör açayım. İki dakika lütfen. Tamam. Şimdik yeni klasör bitti. Böyle bunun üstüne tıklayıp yeniye basınca sil çıkıyor. Buna da enter'a basıyoruz, oluyor. Hoşçakalın.
Mert Ege nerede?
Puştu puştu.